Esselamu Aleyküm. Şu anda Beni Saad yurdundayız, Taif'te. Burası görüntüde görmüş olduğunuz Pakistanlı Müslüman kardeşlerimiz taşlarla çevirmiş. Peygamberimizin 4 sene boyunca yanında kalmış olduğu süt annesi Hazreti Halime annemizin evinin bulunduğu mekan olarak söyleyebiliriz. Yaklaşık olarak 6 yaşına kadar iki seferde 4 sene Peygamber Efendimiz burada bulunmuş. Hazreti Halime annemizin evinin bulunduğu mekan. Hemen şu tepenin biraz arkasında bir tane daha mekan var. 3 tane farklı mekan söylüyorlar. Burası Peygamber Efendimizin 4 sene boyunca bulunduğu, büyüdüğü, oynadığı mekan. Rabbim size de gelmeyi nasip etsin. Hazreti Halime annemizin evi.